Atar mısın, tatar mısın? Sen kayısı satar mısın? Bir mani desem sana, bahşişimi atar mısın?
Bilecik Belediyesi olarak bu yılda Ramazan davulu geleneğini sürdürüyoruz. Ee, davul çalacak arkadaşlarıyla gerekli eğitimler ve gerekli bilgilendirmeleri yaparak Ramazan ayına başlıyoruz.
Zabıta Müdürlüğü olarak bu geleneğin devam etmesi için bizler de her türlü desteğimizi ekiplerle beraber koordineli bir şekilde sağlayacağız.
Beşiktaş Mahallesi için. Umut Topal.
on altı dedik.
Efendim? Ha, yakı kartları aynen.
Yaka kartları vereceğiz.
Aynen.
Ee, diğer toplama gününde şey yapalım. Birileri olursa gene irtibatlaşalım. Hani dışarıdan gelenler oluyor, böyle son günlerde gelenler olur. Bilgimiz olsun.